Sevgili seyirciler, Lezzet Durakları programında bu hafta Kahramanmaraş'ımızın farklı bir köşesinde, Namık Kemal Mahallesi'nin içerisinde Ezgi Kebap Evi'nde Cuma Ustamızın nefis lezzetlerini sizlerle beraber izleyeceğiz. İyi seyirler. Hayırlı işler Cuma Ustam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Abi hoş geldiniz.
Kolay gelsin Cafer Bey, hoş bulduk. Sevgili seyirciler, şimdi bu hafta e, üçüncü konuğumuz Maraş İlan Sayfası'nın yöneticisi Cafer Nalçacı Bey ile beraberiz. Kahramanmaraş'ımızın tanıtımına, gastronomisine çok büyük emeği veren, emeği olan Cafer Bey ile bu hafta onun tercih ettiği yerde Ezgi Kebap'ta Cuma Ustamızın yanındayız. Şimdi Kahramanmaraş'ımızın enfes lezzetlerini bir de şehrimizin bu yakasından değerlendireceğiz.
Evet.
Cafer Bey, teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Bu kebapçımızı, Cuma ustamızı, bu lokantamızı biliyoruz zaten biz aslında. Sizin sayenizde aslında öğrendik biz burayı.
Evet.
Teşekkür ederiz çünkü bu tip işletmelerin ayakta kalması, ilerlemesi Kahramanmaraş'ımızın geleceği aslında önemli. Çünkü buralar hep organik yemekler ve sağlıklı yemekler.
Evet.
Bu konuda zaten siz biliyorsunuz Ezgi Kebap'ın da sürekli de e, müdavimisiniz zaten biliyorum.
Evet. Evet.
Cuma ustamla ilgili ne dersiniz?
Cuma Usta işini iyi yapan eski ustalardan, geleneksel ustalardan. Ee, biz de sen de öylesin abi. Gelenekselciyiz. Geleneği bozmayan yerleri daha da seviyoruz. İşini yapan yerleri seviyoruz. Cuma abi de tam öyle birisi.
Cuma abinin en çok beğendiğin yemeği hangisi Cafer Bey?
Ciğeri çok iyi.
Ciğeri mi çok iyi?
Evet.
Cuma ustam, emeğinize sağlık. Şimdi Cafer Bey ciğerinizi çok övdü. Aslında ben diğer yemekleri yedim. Ciğeri de yedik özellikle. Hepsi güzel. Kaç senedir bu işi yapıyorsun ustam?
seksen dörtten beri bu işin içindeyim Gökhan Bey. Evet, çıraklık, kalfalık, ustalık bu şekilde devam ediyoruz.
Güzel, emeğinize sağlık.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Aslında e, Kahramanmaraş'ta burası aslında bilinen bir yer ama bazı yerler gizli bilinen yerler. Yani bazı bu lezzet ustaları bu yerleri bilirler, aslında gelirler, çok da söylemezler.
Evet.
Ama biz <laughs> biz bunu aslında kırmaya çalışıyoruz. Yani Cuma ustamızın vermiş olduğu emek sonuçta bakın az önce bahsetti ustamız çıraklık, işte ustalık, kalfalık, e, ustalık devresini geçiriyor ve bu ustalık devresinde bu süreçlerden de tabii ki yaptığı emeğin karşılığında bir e, ekonomisinin büyümesi gerekiyor. Yani sadece şehrin ekonomisinin büyümesi yetmiyor. Aynı zamanda bu tip işletmelerin de ayakta kalması gerekiyor ki siz yeniden buraya bir çırak yetiştirin. Var mı mirası devredeceğiniz birisi?
Yani şu anda gerçekten yetiştirdiğimiz elemanlar var ama herkes farklı farklı, kimileri iş yerleri açtı.
Birçoğu başka yerlerde çalışıyor. Ama yetiştirdiğimiz elemanlar var yani. Ama çok zor yetişiyor artık. Yani son dönemler artık. Bizler son dönemde inşallah. Yani bundan sonra için bir başlangıç olur. Devamı gelir.
İnşallah ustam. Şimdi şimdi yeni bir uygulama başlamış Cafer Bey, siz de bilginiz olsun.
İnşallah.
En son biz bir turizm uygulama otelini çekmiştik. Burada yeni bir sistem değişmiş. Bu zorunlu eğitimden sonra aslında çırak kalfa yetişmiyor. Doğru söylüyorsunuz. Evet. Bu bir sorun aslında. Şimdi dört gün e, sahada çalışacaklar. Bir gün okulda olacaklar. Hmm. İnanın bu çok doğru bir sistem. Aslında eskiden de olan bir sistemdi bu. Benim önerim şu, e, eski meslek liseleri sisteminde olduğu gibi bazı sektörlerin bu şekilde canlanması gerekiyor ve sigortasını, belli bir maaşını da şu anda yani dördüncü sekizinci sınıftan sonra alıp lise bitene kadar bunu destekleyecekmiş devlet. Hmm. Çok güzel bir haber aslında. Evet. Bu sizi de yansıyacak yani ilerleyen süreçlerde aslında. Ancak biz bu şekilde e, bu tip işletmeleri ayakta tutarız. Çünkü siz buraya üç tane e, eleman alsanız, üçünün sigortasını yatırsanız, e, maaşını verseniz burası kurtarmaz ustam. Doğru mu?
Çok zor şartlarda yani gerçekten. Güzel bir konuya değindiniz yani. Gerçekten zor.
Ama devlet destekli bir sistem olursa, burada bir çırak yetişirse, işte bir kalfa yetişirse bence çok daha mantıklı olur.
Yani. Yani yani.
Bugün ustam bize neler yapacaksınız? Ve da sizin en çok böyle severek ve beğenerek yaptığınız, aynı zamanda gelen müşterilerin en çok beğendiği için Cafer Bey e, ciğeri önerdi. Sizin böyle favori lezzetiniz hangisi?
Yani e, ciğer önde, e, kuşbaşı da çok iyi. Aynı zamanda diğerleri de peş peşe geliyordu ama öncelikle e, Cafer Bey'in bahsettiği gibi aynı şey üzerindeyiz. Ciğer çok güzel, kuşbaşım da çok iyi söyleniyor. Tabii müşterilerden olumlu eleştiri alıyoruz bu konuda gerçekten. Adana'da tabii ki Adana farklı biraz. Maraş'ın Adana usulü biraz farklı. Onunla çok iddialı değiliz ama yine de beğeniliyor yani. Satıyorum. Yani normalde isteğe göre de oluyor. Size de yapacağım şimdi inşallah.
Evet. Çok güzel.
Genelde o şey üzere.
Vallahi ustam elinize sağlık. Şimdi e, Kahramanmaraş'ımızın şimdi e, yemeklerini şimdi ustamız yavaş yavaş yapacak, göreceğiz. Hepsi birbirinden lezzetli. Ben hep şunu söylüyorum. Kahramanmaraşlıların sokağından, mahalleden geçen on çocuğu çekin. sekizi çok iyi kebap pişirir. Problem yok yani. Aynı zamanda bu bir şey yani Kahramanmaraş'a özgü bir şey. O yüzden başarılı buluyorum. Ustamın yemeklerini ben daha önce tatmıştım. Cafer Bey sayesinde beğeniyorum zaten. Ustam o zaman ocağa doğru bir geçelim. Kolay gelsin. Şimdi sevgili seyirciler, hoş bulduk.
Tekrar hoş geldiniz.
Ustam şimdi ocağın başında ustamın en sevdiği yerdeyiz. Ee, işini severek yapıyor, aşkla yapıyor, onu hissediyoruz. Ustam şimdi bu ciğerin, hani özellikle ciğeri söylediniz ya, hepsi güzel de maşallah.
Evet.
Ciğerin özelliğiyle bunu bir anlatır mısınız?
Ee, kuzu ciğer olması Gökhan Bey. Yani e, bir yaşına gelmemiş, hem bir yaşın civarında kuzudan kuzunun ciğeri olması, taze olması, günlük olması.
Özelliği bu.
Evet.
Kuşbaşta ne yapıyoruz?
Kuşbaşı aynı e, kuzu, kuzu kuşbaşı.
O da aynı şekilde e, yaylada beslenen hayvanlardan bu. Gelen e, günlük taze kullanıyoruz. Yani özelliği o.
Çok güzel.
Yani temiz e, seçilmesi, temiz ayıtlanması, yani ağza bir tane sinirin gelmemesi, dokunmaması öne çıkarıyor yaptığımız işi.
Çok önemli. Vallahi elinize sağlık ustam. Şimdi bunları yiyecek miyiz biz böyle?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnşallah.
Vallahi şöyle ben bir de elime değdiriyorum artık, son iki dürdür şöyle bir çeviriyorum böyle ama ciğerin tabii biraz daha pişirme tekniği farklı. Değil mi ustam?
Evet, o biraz daha erken pişer. Yani dört dakika civarında ben dakika tutmuyorum ama sadece ustalığımla alakalı e, biraz daha çabuk pişer diğerine göre.
Evet, evet, evet. Hızlı olması gerekiyor. Evet, evet.
Biraz daha önce.
Vallahi eline sağlık ustam. Ne diyeyim? Hepsi çok güzel görünüyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi bunları masada güzel afiyetle yiyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Elinize sağlık ustam.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, şimdi e, Cuma Ustam yemeklerimizi yaptı. Enfes, hepsi ciğerlerimiz çok güzel. Zaten bu ciğerlerin biliyorsunuz ustam e, şişleri özel. Doğru mu?
Evet.
Diğer şişler gibi değil.
Ciğer işte ince, ince şiş.
İnce şişte özelliği bu zaten.
Özelliği bu.
O daha iyi ciğer tutuyor herhalde. Biraz daha farklı tutuyor.
Tabii yani biraz daha ciğer küçük olduğu için daha çabuk pişiyor.
Bir de hızlı pişirdiği için herhalde. Hı hı.
Ee, büyük olsa etler yarılır. Onun için küçük, ince olması gerekiyor.
Anladım. Şimdi, şimdi Cafer Bey sürekli şeyi söylüyor. Cuma Ustam'ın diyor geleneksel olmasının nedeni, geleneksel yazmışsınız ya levhaya. Bak bu şimdi Kahramanmaraş'ta değil mi Cafer Bey?
Evet.
Evet.
Şimdi Kahramanmaraş'ta hiçbir yere geleneksel yazısı pek olmaz aslında.
Evet, yok.
Siz nasıl düşünüyorsunuz bu konuyu?
Ee, şimdi Cuma Bey geleneksel Maraş kebabı yapıyor. Şöyle geleneksel Maraş kebabı yapıyor. Et, etin üzerinde sadece tuz var ve biber var abi.
Hı hı. Hı hı.
Başka hiçbir şey yok. İyi et, e, iyi etin de içinde baharata bence yer yok.
Hı hı. Yok.
Kahramanmaraş böyledir zaten.
Bir, bir şey ne kadar sosluysa ustam, aşırı sosluysa zaten bence bir sıkıntı vardır. Yani kapatmaya çalışıyorsunuzdur.
Yani
Yani araçlarda da böyledir. Hani çok fazla aksesuar giriyorsa hani bir şeyler vardır yani, bozukluk vardır. O yüzden ben önemsiyorum bunun sade ve natural olmasını. Kahramanmaraş da bunun aslında en önemli yerden birisi. Siz de bunu geleneksel yazarak aslında Kahramanmaraş'ta e, levhaya ilk defa yazan biri olarak ben gördüm. Hiç görmedim çünkü geleneksel yazısı ben görmedim. Siz gördünüz mü?
Yok, evet.
Görmediniz. Tebrik ediyorum ustam yani güzel bir bakış açısı oluşturmuşsunuz.
çok teşekkür ediyorum. Cafer Bey'in tabii ki önerisi buradan.
Hı hı.
Ee, çok teşekkür ediyorum size de onun huzurunda, sizin huzurunuzda.
Ne demek ustam?
Çok sağ olsun.
Yani
Ee, o bizi yönlendirir bu noktada. Gerçekten çok büyük emekleri var bu konuda bize.
Hı hı.
Gökhan abi belki elli yıl önce birisi geleneksel Maraş kebabı yazsaydı tabelasına şu an Maraş kebabı tüm Türkiye'ce tanınıyordu.
Çok güzel. Tabii.
Değil mi?
Ya bunlar çok önemli Cafer Bey. Şimdi geçen hafta bir, geçen ay mıydı? Geçen ay kahve günü diye bir şey oluştu Türkiye'de.
Hı.
Şimdi kahve günleri Türk kahvesi günü. Bakın bu çok önemli şimdi ustam. Dünyanın neresine gidersek gidelim, geziler esnasında biz bulunduğumuz otellerde, restoranlarda, kafelerde bir Türk kahvesi istersek Her gün giden bir misafir, e, turist Türk kahvesi isterse ister istemez o işletmelerde Türk kahvesi bulundurmak zorunda kalıyor. Bu neyi sağlıyor? Ülkedeki kahve üreticilerinde artışını sağlıyor. Bu aslında böyle bir şey. Bahsettiğiniz konu da önemli aslında öyle. E, keşke daha önce yapılsaymış. Evet. Ama e, en azından kıymetli ustalarımızın sayesinde levhaya yazmasak da, geleneksel demesek de ustalarımız zaten bunu geleneksel olarak getirmişler buraya kadar. Ustam teşekkür ediyoruz.
Çok ben teşekkür ederim.
Buyurun Cafer Bey, tadına bakalım mı? İzin var mı?
Buyurun, buyurun Gökhan Bey.
Buyurun.
Buyurun abi.
A- Ayrıca sizin damak tadınıza gerçekten e, halk olarak halk beğeniyor.
Evet.
Bu konuda yorumlarınız çok iyi yani.
Buyurun. Buyurun.
Ben de size vereyim.
Tamam, teşekkür ederim. Ustam sana da vereyim mi? Siz de yemezseniz şimdi olmaz yani.
Tamam.
Usta yaptığını yemedi falan derler. Bence sonra ayıp olur yani. Bence yemeniz lazım.
Çok teşekkür ederim Gökhan Bey.
Sevgili seyirciler, şimdi ustamın ciğeri bir numara ama inanın kuşbaşı da çok güzel. Namık Kemal Mahallesi'nde yolda çok öyle şey değil, karışık değil, bulabilirsiniz. Ee, isteyen olursa biz konumlarını atarız. Cafer Bey de Maraş ilanını atar. Bizler de atarız. Ee, önemli. Şimdi bu enfes ciğeri tadıyoruz.
Yani kimyon üzerine piştikten sonra kimyon atılması. Önemli özelliklerin bir tanesi bu.
Kimyon tabii, tabii. Ciğerin en önemli özelliği. Ama ustam nefis olmuş ya.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, gerçekten öneriyorum. Ezgi Kebap'a sizleri bekliyoruz. Süper. Gerçekten harikaydı. Şimdi de kuşbaşını deneyeceğiz.
Evet.
O da iyidir zaten. Bakın bakalım siz nasıl yapmışsınız. Deneyin bir şöyle.
Çok teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs> Vallahi sevgili seyirciler, ustaya denettik yani bu arada yani yemeği. <laughs> Şimdi kuşbaşını deneyelim. Cafer Bey'e teşekkür ediyoruz. Böyle harika bir lezzetle. Önce bizleri, sonra Kahramanmaraş'ımızı inşallah tanıştırmış oldu. E, tüm Kahramanmaraş'ımızı Ezgi Kebap'a bekliyoruz. Cuma ustamızın enfes lezzetlerini lütfen tadın diyorum. Harika lezzetler. Ustam çok teşekkürler. Sevgili seyirciler.
Ben teşekkür ederim. Bize böyle bir imkanı tanıdığınız için, bizleri tanıttığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Ekibinize ve size, Aksu T V'ye ayrıca, ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Aksu T V'nin görünmeyen kahramanları var burada. Hepsine teşekkürler. Ee, önemli. Kahramanmaraş'ın tanıtımı açısından çok büyük emekleri var. Teşekkürler. Sevgili seyirciler, Cuma ustamızın bu enfes yemeklerini yiyerek çok güzel bir sonuca ulaşacağız. Gerçekten çok güzel. Şimdi buradan sonra e, az sonra çay börekte enfes Kahramanmaraş'ımızın tatlısını, evet, böreğini deneyimleyeceğiz. E, Kahramanmaraş'ımızın e, marka olma yolunda da çok güzel bir aslında ürünü. E, tebrik ediyorum Cafer Bey'e. Buradan oraya geçeceğiz. Bu yemeklerin üzerine de çok güzel tatlarımı izleyeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Sevgili seyirciler, az önce Ezgi Kebap'tan çıktık. Güzel yemekleri yedik, geleneksel tatları tattık. Şimdi de Cafer Bey ile çay börekteyiz. Ee, Kahramanmaraş'ımızın en güzel markalarından birisi olma yolunda hızla ilerliyor ve ben dünya markası olmasını önemsiyorum.
Evet. İnşallah.
Ee, Kahramanmaraş için çünkü çok önemli bu. Ee, ne kadar bizim e, markalarımız çoğalırsa e, Türkiye ve dünya çapında e, Türkiye'nin sesi biraz daha fazla duyulur.
Evet.
Aynı zamanda da katma değeri büyür, döviz girdisi olur. O yüzden ben önemsiyorum. Elinize emeğinize sağlık. Güzel bir marka çıkarttınız.
Çok teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum. E, bugün bize neler yapacaksınız Cafer Bey?
Bugün özellikle bakır tepside baklavamız var. E, altın tepside <laughs> bir yuvamız yok.
Altın tepsi ne oldu diye soracaktım. Şimdi geçenlerde böyle bir program yapmışsınız. Bir de dünya, yani Türkiye çapında ses getirdi.
Evet.
Değil mi? Bayağı.
Evet, evet, bayağı ses getirdi. Ulusal anlamda da uluslararası da paylaşıldı. Ee, bakır tepsi yok artık, eridi o. Artık e, kuyum sektörünün bir parçası haline geldi. Ama e, biz artık tüm tatlılarımızı e, bakır tepsiye dönmeye çalışıyoruz. Daha sağlıklı olduğu için. E, baklavayla başladık, devamı da gelecek inşallah.
Tamam. Şimdi lezzetle yolculuğumuza devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, çay böreğimizin aslında ilk çıkış noktası tabii ki börek. Çay ve böreği birleştirmiş olduğumuz. Türk halkının aslında çayla olan olayı tabii bambaşka. Tabii yanında bir börek olması çok daha farklı. Az önce ustamız o böreği sündürdü. Harika. Tebrik ediyoruz Cafer Bey.
Teşekkür ederiz abi. Diğer lezzetlerimizi deneyelim birazdan.
Tabii ki şimdi bu böreği gördükten sonra tatlılara geçiyoruz. Hep beraber izleyelim. Evet sevgili seyirciler, manzaraları görüyorsunuz. Çay börekte enfes manzaralar var. Aynı zamanda Kahramanmaraş'ımızın son zamanlarda yapmış oldukları e, altın vurgusuyla aslında şehrimizin altın konusunda da çok kaliteli değerleri olduğunu, çok da işçiliğinin olduğunu bunu anlatmış oldular. Buna turizm ve e, dikkat çekme bazında değerlendirmek lazım. Bazen e, halkımız farklı anlayabiliyor, o dönemler de oluyor ama bunları tabii e, çok da önemsemiyoruz.
Evet.
Çünkü Kahramanmaraş'ımız ne kadar tanıtılırsa e, o kadar bize faydası var bu işlerin. E, o yüzden önemli. Cafer Bey nefis görünüyor. Şimdi Bunları bilmiyorum yani halkımız bunları görüyor. Çay börek markası da zaten her zaman temin edebilecekleri bir yerdeyiz. Tam da Kahramanmaraş'ımızın aslında merkez noktasındayız.
Evet, aslında kültür merkezi, merkezi sayılır Kahramanmaraş'ın. Biz de merkeze sayılırız, evet.
Servis yapıyor musunuz bunlardan?
Tabii tabii.
Tabii yapılıyor zaten.
Aha, üç arabamız var. Ee, günün her saati sabahları börek, akşamları tatlı, öğlen tatlı sürekli yapıyorlar.
Çok güzel. Şimdi bir de çok enteresan böyle görüntüler var burada. Böyle hani sizin böyle en beğendiğiniz ürününüz çay börek markasıyla e, şudur dediğiniz ürününüz. Yani böreği biliyoruz zaten.
Ee, şimdi şöyle.
Börekte problem yok.
Hı hı. Şimdi şöyle abi, bizim e, çok ciddi anlamda ünlü olan Antep bülbülü dediğimiz kuru bülbülümüz var. Yani böyle çıtır çıtır bir bülbül. Ki ben gerçekten bülbül yuvasını normalde sevmezdim.
Hı hı.
Ee, bu bülbülle tanışana kadar.
Şimdi bülbülün özelliği ne?
Ee, bu bülbül hem çok az şerbetli, doğal şerbet zaten, hiç glikoz yok.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hem tereyağlı hem de e, ekstradan e, kıza- kızartıldığı için e, çıtır çıtır.
Anladım. Biraz daha farklı bir durum yani.
Yani hem evet daha daha farklı.
Evet. Marka ürünümüz aslında biraz da bu öne çıkmış.
Marka ürünümüz bülbül yuvası oldu evet, ama bakır tepside e, yapıyoruz artık.
Evet.
E, baklavalarımız bakır tepsiye döndük.
Çok güzel.
E, alüminyum tepsilerin biraz sağlıkla ilgili aslında problemleri var.
Hı hı.
İnşallah zamanla hepsini dönmeyi planlıyoruz. Bir, bir de son ürünümüz, son geliştirdiğimiz bu var.
Çok güzel.
Bu da o bülbülün, şöyle koyayım.
Hı hı.
O da o bülbülün e, tamamen yeşil olanı.
Hı, o da güzel.
E, bu benim şahsi favorim bu.
Bu.
Evet.
Valla ben sevgili seyirciler bu ürünü gördüm. Aslında böyle hemen de yemek istedim ama hani biraz da utanıyorum şu anda yemek. Yok. Artık masada bunu hani yemeği tercih edeceğim. Kesin süperdir de buradan da kendimi zor tutuyorum yani. Eminim siz de ekranları başında <laughs> zor tutuyorsunuz kendinizi. Enfes görünüyor bence, enfes. Valla kameramanın da ağzı sulandı diye düşünüyorum ben.
Evet, arkada.
Oradan hareketler falan görüyorum. Ben de bunları buradan izliyorum. Sizi de izliyorum yani. Sevgili seyirciler, az önce çok güzel bir şey söylediniz. Ee, değişik bir konu oldu aslında. Kahramanmaraş'ımızın biliyorsunuz ki e, bakır noktasında, yani aslında işçilik noktasında altın, kuyumculuk anlamında çok çok iyi, bakır konusu çok iyi. Ben Kahramanmaraş'ı hep şöyle söylüyorum Cafer Bey. Ben bunu da herkesin söylemesini öneriyorum aslında. Kahramanmaraş hem gastronomi şehridir hem de gastroteknoloji şehridir diye düşünüyorum. Bu da e, niye bunu söylüyorum? Çünkü Kahramanmaraş'ımızın bakır endüstrisi, yani bakır konusu çok geçmişten beri olan bir konu ve hala da güncelini koruyor.
Hı hı.
Hatta onlar inovatif işler yapıyorlar, daha güzel hale getiriyorlar. Evet. Aynı zamanda da mutfak gereçleri anlamında bunu arada bir programda da söylemek istiyorum. Yani Kahramanmaraş'ı sadece gastronomi değil, gastroteknoloji şehri olarak da göz, gördüğümüz için siz de bunun e, çay ve börek olarak farkına vardığınız için sağlıklı konu neresi o zaman? Bakır. O yüzden bunları bakıra geçirmeye çalışıyorsunuz.
Evet, tabii ki. Tabii, tabii ki, evet. Yani özellikle alüminyum, e, hurda alüminyumlardan yapılıyor.
Hı hı.
E, bakır sağlıklı. Bakır çok sağlıklı. E, inşallah dediğim gibi uzun vadede Kahramanmaraş'ı bakır tepside tatlıya alıştırmaya çalışıyoruz.
Vallahi bravo diyorum.
İnşallah.
Sevgili seyirciler, gerçekten çok önemli konuya temas etti Cafer Bey. Buradaki emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Burada kokular harika, nefis. Şimdi bu ürünleri özür dileyerek masamızda e, tadacağız.
Evet.
Masamıza geçelim Cafer Bey.
Geçelim.
Sevgili seyirciler, çay börekte enfes masadayız. Az önce gördüğünüz çay böreğin zaten sabahleyin geldiğiniz zaman sürekli gerçi var da enfes börekleri var. Börekler gerçekten süper. O peynir sahnesi çok güzeldi zaten. Ve arkasından da Kahramanmaraş'ımızın inovatif tatları diyorum artık ben size.
Evet.
Hem tatlılar bazında aynı zamanda da e, bakırlar bazında çok değişik inovatif hareketleri var Cafer Bey'in çay börek olarak. Çay böreği biz tebrik ediyoruz. Bu güzelim tatlıları e, biraz yiyeceğiz.
Evet.
Yani müsaadenizle yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Çünkü az önce gördünüz, bu şerbeti döktüğümüz anda ben bir anda onun içine e, ortadakini almak istemiştim Cafer Bey. Şimdi tatlarımızın zaten organikliğiyle ilgili bir konumuz, düşüncemiz yok ama sizden dinlersek daha çok seviniriz. E, organik bazında hani bunu değerlendirirsek sevineceğim.
Evet. Şimdi bizim tatlımız e, özel tatlı. E, hatta biz hep bunu vurguluyoruz. Şehrin en özel tatlıları diyoruz. Çünkü neden? E, bizde hiçbir şekilde glikoz kullanmıyoruz.
Çok güzel.
E, tamamında tereyağı var. Hani birazı başka yağ, birazı tereyağı değil. yüzde yüz tereyağlı.
Çok iyi.
E, baklavamızın yufkası el açması yufka. E, işte yeni bakır tepsiye döndük. E, hafta sonları odun ateşinde çıkıyor bu baklava.
Süper.
E, yani e, biz kaliteli tatlı isteyenleri bekliyoruz. Çünkü gerçekten e, işimize saygımız sonsuz ve en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz bu işi.
Tebrik ediyoruz. Yani sevgili seyirciler bakın, cumartesi pazar günleri tatlımız odun ateşinde oluyormuş. Bu da enteresan.
Evet.
Bunu zor değil mi biraz? Nasıl yapıyorsunuz bu işi?
Valla şöyle, e, odun ateşinde tatlının tadına bakanlar bu tatlıyı sonra beğenmez olurlar.
Vay.
Çünkü o e, tereyağı biraz daha böyle yavaş yavaş ılıman piştiği için e, çok daha güzel reyhasını bırakıyor abi.
Aslında atalarımız bu işin kralını yemiş. Yani düşünürsek eski zamana gittiğimiz zaman sahte bir şey yok zaten. Yani sahteyi bulamaz, bulabilme şansınız zaten yok. Her şey orijinal, ateş orijinal, e, yapanlar usta, e, her şey organik olunca nefis konular bunlar aslında.
Evet.
Ben çay böreği de kutluyorum. Hem börek noktasında hem tatlılar noktasında e, süper işler çıkartmışsınız. Bravo.
Teşekkür ederiz.
Kahramanmaraş'ımız bu çay börekten mutlaka siparişlerini verebilirler. Gönül rahatlığıyla burada geldik. E, hatta biraz da biz geziyoruz. Biraz da teftiş de ediyoruz Cafer Bey. Yani tadıyoruz, bakıyoruz.
Evet, bence de.
Şimdi insanların bir anlattıkları vardır sevgili seyirciler. Bir de gizledikleri vardır. Bizim e, Lezzet Durakları programımızın arka planında biz gizlediklerini de biraz daha teftiş ediyoruz. Görüyoruz onları da.
Evet.
Bu açıdan da bakarsak e, iki türlü de sağlamasını sağlıyoruz aslında. Cafer Bey, bu enfes yemeklerden, tatlılardan e, tadalım bir şöyle bir.
Evet.
Evet Cafer Bey, şu anda hangi tatlımızdan yemeye başlayalım?
Bence baklavadan başlamamız lazım.
Neden başlamamız lazım baklavadan?
Çünkü baklava şimdi sıcacık çıktı ve iyi, iyi tatlı çıtır çıtır olur.
Evet.
Sesi gelir. Şimdi o sesi duyalım mı?
Duyalım hep beraber. Evet sevgili seyirciler, çıtır sesini duyacağız şimdi. Buyurun. Sevgili seyirciler, baklavamızı yedik. Harikaydı. Şimdi Cafer Bey, marka ürününüzü hangisini yiyelim şimdi?
Evet. Yani bu biraz da altın tepsinin etkisiyle e, ünlü olan e, bülbül yuvamızı tavsiye ederim.
Tamam. Onu da şimdi, onu da şimdi başlayalım yiyelim.
Evet.
Yalnız marka ürününüz gerçekten çok güzel.
Evet.
Ee, sevgili izleyiciler, e, şeker oranı çok düşük. Aslında biz buna e, diyet bülbül yuvası da diyebiliriz herhalde sanki. Sanki öyle gibi görünüyor.
Yani e, biraz daha e, hafif bir bülbül yuvası. Hani normalde bülbül yuvasından iki tane, üç tane yersiniz. Bundan yarım tepsi, şu küçük tepsiyi yersiniz rahat rahat isterseniz.
Kesersiniz. Onu da yemeyelim ya Cafer Bey. Ama yani gönül, emin olun sevgili seyirciler, gönül hepsini yemek istiyor yani. Orada bir sorun yok.
Ama ka- kameraman kötü bakıyor.
Ama beden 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 bunu e, şey yapmıyor. O yüzden e, biz tek tek gidelim Cafer Bey. E, sonra son ürünümüz inovatif ürünümüzdü galiba bu.
Evet, yeşil bülbül tamamen içi dışı tamamen fıstıklı yeşil bülbülümüz. O da son zamanlarda yaptığımız ama çok sevilen, çok tutulan e, bir ürün oldu.
İçinde ne var bunun şu anda? Krema falan var mı?
İçinde kaymak var. Kaymak var içinde.
Kaymak var ha. Sevgili seyirciler, bunun içerisinde kaymak varmış. Şimdi kaymağı bir görmek istiyorum ben. Vallahi sevgili seyirciler, e, tatlılar gerçekten çok güzel. Yani bu hareketi tam anlamıyla hak ediyor. E, Kahramanmaraş'ımızın tüm ürünleri bu hareketi gerçekten hak ediyor. E, elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Biz hızlıca sizin e, dünya markası olması, olmanızı istiyoruz. Az önce de bahsetmiştim. Ne kadar çok Kahramanmaraş'tan marka ürün çıkarsa bu bizim kazanımımızdır. Hem şehrimizin hem ülkemizin. Bu çok kıymetli. E, buraya katma değer oluşturduğunuz için çok teşekkürler. E, yeni markalara, kaliteli ürünlere her zaman ihtiyacımız var. Ben sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Her zaman herkesi bekleriz.
Bizi misafir ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Ee, sevgili seyirciler, Lezzet Durakları programından e, bu haftada iki enfes yeri çekmiş olduk. Çok teşekkür ederiz. Bu ürünleri mutlaka gelip yerinde yemelisiniz. E, çünkü çok güzel hizmetler veriliyor. Tebrik ediyoruz. Tüm Kahramanmaraş'ımızı gezmeye, Kahramanmaraş'ımızın enfes lezzetleriyle buluşmaya davet ediyoruz. Bizde kalın, lezzette kalın, hoşça kalın.